Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala nebina Muhammed ve ala ali nebina Muhammed. Resulullah Aleyhisselam Medine'ye hicret ettiğinde Medine'nin içerisinde, içerisinde deyince tekrar hatırlayalım. E, kenar mahallelerinde, kendilerine ait bölgelerde yaşamakta olan üç Yahudi kabilesi vardı. Beni Kaynuka, Beni Nadir ve Beni Kureyza Yahudileri. Resulullah Aleyhisselam bu Yahudi kabileleriyle Medine'de karşılıklı haklar ve sorumluluklar üzerinden bir anlaşma yapmıştı. Medine Vesikası. Bu Medine Vesikası'nda herkese düşen haklar da belirlenmişti, sorumluluklar da belirlenmişti. Birçok sorumluluk olabilir, birçok hak olabilir ama en önemlisi birbirleriyle savaşmayacaklar çünkü aynı şehrin insanları, ama birbirlerinin düşmanlarıyla da işbirliği yapmayacaklardı. Anlaşma bunun üzerinden kurulmuştu. Bunlardan birisi Beni Kaynuka Yahudileri anlaşmaya ilk ihanet eden grup oldu ve onlar yaşanan bir süreçten sonra Medine'den sürgün edildiler. Geriye iki tane kabile kaldı. Nadir oğulları ve Kurayza oğulları. Şimdi Hicretin üçüncü yılında Müslümanlar Uhud'da bir yenilgi aldılar. Bu birçok kafası karışık insan için soru işaretlerini artırdı. Yani Müslümanların güçlenmeye başlaması, Bedir Savaşı'nı kazanması üzerine mesela münafık sayısı çoğalmıştı. Yani Müslümanların güçlendiğini ve giderek güçleneceğini düşününce İslam'ın değil, tekrar belirtiyorum, gücün önünde eğilen bu insanlar Müslümanları güçlü gördükleri için Müslüman görünmeye başladılar. Münafıklar problemi arttı. Medine'nin içerisinde bulunan bu Yahudi kabileleri de Bedir Savaşı'ndan sonra Müslümanlarla ilgili planlarını yeniden gözden geçirmek zorunda kaldılar. Çünkü giderek güçlendiğini onlar da gördüler ve güçlenmeden bir şeyler yapmak, güçlenmeden önlerini kesmek gerekiyor diye düşünmeye başladılar ve bir takım faaliyetlere başladılar. Beni Kaynuka Yahudileri bertaraf edildiler. Ama Uhud Savaşı'nda Müslümanlar yenilince pusuda bekleyen insanlar cesaretlendiler. Bunlardan bir tanesi de Beni Nadir Yahudileri.
Müslümanların yenilmesinin hemen arkasından çok geçmeden Bir-i Maune olayında yetmiş civarında çok seçkin Kur'an öğretmeni olan Müslümanın şehit edilmesi, aynı günlerde, hatta belki aynı tarihte, çünkü aynı, haberin aynı gün geldiğine dair rivayetler var. Reci vakasında yine çok kıymetli on tane Kur'an öğretmeninin şehit edilmesi, Müslümanların bu kabilelerden intikam almak için harekete hemen geçemeyişleri Beni Nadir Yahudilerini de cesaretlendirdi. Şimdi bu olaylardan bir tanesi önemli, savaşın çıkmasının sebebini anlatacağız. Bir-i Maune olayında şehit edilen Müslümanların içerisinden sadece şehit, Müslümanlar şehit edildiler. O gruptan sadece bir kişiyi bıraktılardı. Amr bin Ümeyye isminde birini. Onu da o hainlik yapan kabilenin reisi kendince daha önce yaşanmış bir meseleden dolayı annesinin azat edilmesini kefareti olarak görmüş. Bir adam Müslümanı serbest bırakmıştı. Amr bin Ümeyye Medine'ye dönerken henüz bakın yani arkadaşlarını kaybetmiş, onun üzüntüsü, onun kızgınlığı, onun duygusal travması diyeyim içerisinde geri dönerken bir su başında iki kişiyle karşılaşır. O iki kişinin Amiroğullarından olduğunu öğrenince arkadaşlarının şehit edilmesinden sorumlu olan kabile diye düşündüğü için onlar da o kabilenin fertleridir diye düşününce o iki kişiyi orada öldürür. Gelir Resulullah Aleyhisselam'a Medine'ye bir Maune olayını haber verir. Bakın dehşet bir olay, yani altmış dokuz tane şehidimiz var. Böyle hepsi de yetişmiş insanlar. İlmi kabiliyetleri yönüyle Müslümanlar için önemli, çok değerli. Yani elbette her şehit önemlidir. Elbette her can kaybı kıymetlidir ama yani bir de yetişmişlik meselesi var. Eğitim görmüş insanlardan altmış dokuz kişi şehit olmuş. Bu acı haberi verirken arkasından da kendisinin dönerken arkadaşlarının intikamını aldığını ve böyle böyle bir olay yaşadığını, iki kişi öldürdüğünü söyleyince Resulullah Aleyhisselam yani durdurur onu, der ki bu ikisi eman verilmiş insanlardı. Yani anlaşıldı ki bu hata, bu öldürme hatalı bir öldürmedir. Şimdi ne beklersiniz? Yani normal şartlarda şöyle yapıyoruz sanki birçoğumuz. Yani tamam bir hata işlenmiş, iki kişi öldürülmüş. Ama şu anda altmış dokuz tane şehidimiz var. Bu altmış dokuz şehide ağlamamız, bu altmış dokuz şehide üzülmemiz, bunların ailesiyle ilgilenmemiz, bunun toplumda yaptığı etkiyi atlatmamız gerekiyor diye oraya yoğunlaşırız. Sanki bana kalsa ben öyle yaparım gibi geliyor bana.
Resulullah Aleyhisselam bu aldığı acı haberin üzerine bu hatalı öldürme haberini alınca üstelik aynı gün veya birkaç gün içerisinde Reci'de on Müslümanın daha şehit edildiği haberi olmasına rağmen hemen Peygamber Aleyhisselam harekete geçiyor ve o öldürülen, hatalı öldürülen iki kişinin diyetini ödemek için çalışmalara başlıyor. Şimdi burada önemli bir şey görüyoruz. Çoğu zaman yaşadığımız duygusal travmaları, duygusal patlamaları o ana kadar sürdürdüğümüz, bağlı olduğumuz ilkeler, hukuk kuralları, ahlak değerleri gibi konuları sanki o an askıya almak için bunlar bir sebepmiş gibi davranıyoruz. Birçok insan böyle yapıyor. Yani bizim için çok önemli olan bir takım ahlaki değerler var. Kendisine riayet ettiğimiz ilkeler, bağlı olduğumuz hukuk kuralları var ve bunun içinde bulunduğumuz duygusal durumla bir alakası yok. Bu bir inanç meselesidir. Bu bir bağlılık meselesi, bu bir söz verme meselesidir. Ama yani ya çok kızgınım, o an bir takım ahlaki kuralları ihmal ediyorum. Ya çok kırgınım, bu kırgınlığımdan dolayı bir takım hukuk kurallarını, ahlak kurallarını ihmal ediyorum. Efendim, çok öfkeliyim, çok üzüntülüyüm diye bir takım açıklamalarla biz bu ihmallerimizi haklı göstermeye çalışıyoruz. Resulullah Aleyhisselam bütün olaylarda yaptığı gibi bu olayda da hemen kendi acısını bir yandan yaşarken, toplum o acıyı bir yandan yaşarken Peygamber Aleyhisselam verdiği sözü yerine getirmek için hareket ediyor. Verdiği söz ne? Bir anlaşma yapılmış. Bu anlaşma çerçevesinde bir hatalı öldürme var ve onun diyetinin ödenmesi gerekiyor. Resulullah Aleyhisselam kendine düşen payı hazırlamaya çalışırken, burada şunu da unutmayalım, kabileler arasındaki öldürme olaylarında diyet miktarı çok yüksek. O yüzden bir kişinin ya da birkaç kişinin kolayca ödeyebileceği bir miktar değil bu. Bu sebepten Medine Sözleşmesi'nde diyetlerin nasıl ödeneceği, kimin diyete ne kadar yardım edeceği belirlenmiş. Oraya anlaşmaya yazılmış. Bu maddelerden bir tanesinde Nadir oğulları da bununla sorumlular. Resulullah Aleyhisselam yanına birkaç tane sahabeyi alıyor ve Nadir oğullarının bölgesine geçiyor.
Haber gönderiyor önceden. Böyle bir mesele için geleceğini. Gel diyorlar, buyur gel. Niye? Sözleşme maddesi ortada zaten. Resulullah Aleyhisselam birkaç sahabeyle beraber onların bölgesine geçiyor. Ama bu arada onlar hızlı bir şekilde örgütleniyorlar, oturup istişareler yapıyorlar ve bunu bir fırsat gibi görüyorlar. Yani Resulullah Aleyhisselam onların bölgesine geçmiş ve yanında iki üç sahabe dışında kimse yok. Kolay bir av olabilir onlar için. Diyorlar ki şimdi kurtulduk kurtulduk. Fırsat bu fırsattır. Ne yapalım? Bir suikast tertipliyorlar. Resulullah Aleyhisselam oraya gittiğinde gayet güzel karşılıyorlar, güler yüze muamele ediyorlar. Sen şöyle bir gölgede otur, dinlen, biz hemen bize düşeni toplamaya çalışalım diye oyalıyorlar Peygamber Aleyhisselam'ı. Bir evin duvarının gölgesine Peygamberimizi oturtuyorlar. Birini de hemen çıkartıyorlar dama. Eskiden çok kullanılırdı düz toprak damlarda. Toprak dam zaman zaman gevşer. Onun sıkıştırılması için çok ağır silindirik bir taş kullanılır damı düzlemek için. O taşı sanki kazaymış gibi Resulullah Aleyhisselam'ın üzerine düşürmeyi planlıyorlar. Resulullah Aleyhisselam uyarılıyor. İlahi bir ikazla Resulullah Aleyhisselam uyarılıyor. Peygamber Aleyhisselam hemen kalkıyor, oradan ayrılıyor. Sahabelerine bile bir şey söylemeden hızla bölgeyi terk ediyor. Sahabeler biraz oturuyorlar, bakıyorlar ki Resulullah Aleyhisselam gelmiyor. Sonra birisi geliyor, siz ne bekliyorsunuz burada? Diyorlar ki Resulullah Aleyhisselam bekliyoruz. Ya ben gördüm Resulullah Aleyhisselam Medine'de Nebevi, şey, mescidin yanındaydı. Onlar da anlıyorlar olağanüstü bir durum olduğunu, hemen terk ediyorlar. Resulullah Aleyhisselam durumu izah ediyor onlara da ve Nadiroğullarına haber gönderiyor. Anlaşma iptal çünkü. Gönderdiği haber ne? Yani tamam, anlaşmayı iptal ettiniz. Artık sizi Medine'de istemiyorum diyor. Size on gün müsaade. on gün içerisinde toparlanın, ne götürebilirseniz götürün. Bakın burada çok önemli mesele var. on gün içerisinde ne götürebilirseniz, ne alabilirseniz alırsınız ve gidersiniz diyor. Evet, şimdi şu soruyu sormak gerekiyor. Yani Beni Nadir meselesi ne? Niye çıktı? Beni Nadir meselesi sanki Resulullah Aleyhisselam'ın Yahudi kabileleri güçlendikçe birer birer Medine'den uzaklaştırma gibi gizli bir ajantasının ürünü mü o? Beni Kaynuka olayında da aynı şeyi görüyoruz. Anlaşmayı bozan taraf biz değiliz. Şimdi Beni Nadir Yahudileri Kureyş'le işbirliği yapıyorlardı zaten gizliden gizliye. Peygamber Aleyhisselam'ın istihbarat sistemi bundan habersiz değil. Ebu Süfyan'ın Medine'ye yaptığı bir saldırıda Medine'nin zayıf taraflarını onlara gösterenler Beni Nadir'in reisleriydi. Müslümanlar Uhud'da yenildikten sonra kendilerinde iyi bir cesaret buldular ve silahlanmayı artırmışlar. Yani bir savaş hazırlığı var adamlarda zaten.
Hemen arkasından Peygamber Aleyhisselam'ın onların bölgesine onlara göre savunmasız geçmesi üzerine suikast teşebbüsüne girişiyorlar. Suikast teşebbüsünde bulunuyorlar. Yani üç sebebi de saydığım üç maddeyi de toparlayın. Anlaşmaya ihanet ediyorlar. E artık anlaşma iptal. Anlaşma sadece iptal değil, bir de ihanet var. Resulullah Aleyhisselam da harekete geçiyor. Şimdi burada kendimize şunu hatırlatmakta fayda var. Ne oldu da efendim çöldeki kabileler hareketlendiler. Beni Nadir Yahudileri hareketlendi. Kureyş umutlandı. Böyle bir gerçeklik var. Bir kere yenilmeye görün. Bir kere yenildiniz mi? Özellikle bir devlet için düşünün. Bir kere yenildi mi? Sanki üzerindeki o büyülü perde kalkıyor ve etrafındaki pek çok kişi ben de yenebilirim umuduna kapılıyor. O zamana kadar yüreği yetmeyen birçok kişi de yüreklenme görüyorsunuz, cesaretlenme görüyorsunuz. Bu yüzdendir ki düştüğünde bir kişi, bunu Uhud Savaşı'nın hemen ertesi gün Resulullah Aleyhisselam aslında sahabelerine göstermişti. Bir kişi düştüğünde, bir toplum düştüğünde, bir devlet düştüğünde, bir kurum düştüğünde hızlı toparlanmalı. Eğer toparlanıp ayağa kalkma süresi uzun sürüyorsa bu süre içerisinde pek çok düşman da cesaretleniyor. Resulullah Aleyhisselam'ın onlara tanıdığı on günlük süre içerisinde ancak toparlanmayı düşünüyorlar ama münafıkların reislerinden biz size destek oluruz mesajı gelince onlara güvenerek, buraya dikkat edelim lütfen. Beni Kaynuka Yahudileri aynı şeyi yaptılar. Beni Kaynuka Yahudileri de kuşatma altına alındıklarında münafıkların reisinin gönderdiği habere güvendiler. Beklediler ve hiçbir yardım gelmedi. Şimdi yahu aynı yerde, aynı şehirde yaşıyoruz. Aynı şehirde yaşanıyor bu olaylar. Beni Nadir Yahudileri münafıkların reislerinden biz sizinle beraberiz. Sizinle sonuna kadar savaşırız. Sizinle beraber savaşırız. Sizin başınıza bir felaket gelmesine izin vermeyiz sözüne niye güveniyor? Böyle bir hata. Münafıklara nasıl güvenirsiniz? Menfaatlerinden dolayı, güce tapınmasından dolayı inanmadığı şeye inandım diyebilecek karakter bozukluğunda, kişilik zaafında olan insanlar, bu insanların sözlere nasıl güvenilir? Kullanıp kullanıp atıyorlar, belli değil mi yani? Tarih boyunca böyle olur. Bazı küçük küçük topluluklar büyük devletlerin veya büyük kurumların, büyük kişilerin kendilerine destek vereceğine güvenerek güçlü birine kafa tutarlar. Tamam, tutarsanız tutun da bir insan araştırması gerekmez mi? Bu bize destek vereceğini söyleyenlerin C V'si nasıl? Geçmişinde neler var?
Onlara güvenip yola çıkan insanları sonuna kadar korumuşlar mı? Beraber olmuşlar mı? Yoksa kullanıp kullanıp atmışlar mı? Yahudiler de aynı hatayı yapıyorlar. Beni Nadir Yahudileri. Ve Resulullah Aleyhisselam'a karşı koymaya karar veriyorlar. Peygamber Aleyhisselam'la Müslümanlar topluyor ve gidiyor. Onların mahallesini, kalesini kuşatıyor. Direniyorlar. İçeri giremiyor Müslümanlar. Can kaybı falan da yok doğru dürüst. Çünkü Peygamber Aleyhisselam da onları yapmıyor, zorlamıyor. Ama bütün lojistik yollarını, ikmal yollarını kapatıyor. Bir süre sonra zaten mecbur kalacaklar. Onların zaaflarını biliyor Peygamber Aleyhisselam. O zaafları üzerinden hareket ediyor. Ve bu arada kalplerine bir korku düşüyor. Beni Nadir kuşatmasını, Beni Nadir gazvesini, hangi ismi seçerseniz, doğru anlamak için, iyi anlamak için mutlaka Haşir suresine başvurulmalı. Haşir suresinin eşliğinde okunmalı. Ben burada kısa süreli bir anlatım yapmaya çalıştığım için tüm surede anlatılan üzerinde durmuyorum. Ama dinleyenlere özellikle tavsiye ederim. Beni Nadir gazvesini okurken siyer kitaplarından mutlaka önünüzde Haşir suresi ve onun tefsirleri de olsun. Mükemmel dersler var. Müthiş dersler var. Onlardan bir tanesi de bu. Allah onların kalplerine bir korku düşürdü diyor. Ve kalelerine, güçlü kalelere sahip olmalarına rağmen kalelerinden kendileri çıktılar. Bakın çok önemli. İçlerine bir korku düşünce güçlü kalelerinden kendileri çıktılar. Korku böyledir. Korku bir ordunun başına gelebilecek en büyük felakettir. Korku bir insanın başına gelebilecek de büyük bir felakettir. Bir milletin, bir toplumun başına gelecek büyük bir felakettir. Çünkü korku geldiğinde insan ya da toplum, yani birey ya da toplum, korku geldiğinde elindeki imkanı kullanamaz. Yapabileceği şeyi yapamaz. Vurabileceği darbeyi vuramaz. Korku kolundaki kuvveti kullanmasını engeller. Elindeki silahı kullanmasını engeller. O yüzden geçmiştekiler derlermiş ki korku tehlikenin aslından beterdir. Buradan kendimize bir ders çıkartmalı. Hem normal hayatımızda hem de Müslümanca bir hayatı hedeflediğimiz, Müslümanların dünyaya hakim kılmakla vazifeli oldukları adalet kavgasında bizim için en önemli kurallardan bir tanesi kalbimize korku yerleşmesine izin vermemek gerekiyor. Hiçbir düşmanı gözümüzde büyütmemek gerekiyor.
Yani normalde aslında hayatı sürdürürken herhangi bir tehlikeyi, herhangi bir sıkıntıyı, herhangi bir krizi de gözünüzde büyütmemeniz gerekiyor. Büyük olabilir bir kriz ama gözünüzde büyüdüğünde onunla mücadele etme yeteneğinizi kaybedersiniz. Ne kadarsa o kadardır. Hatta o krizin, o düşmanın, o tehlikenin eksik taraflarını görmeye yönelmek, onu yenebileceğiniz taraflarını görmeye yönelmek kavgayı kazanmak için en önemli yaklaşımlardan bir tanesidir. Sonunda çıktılar kalelerinden ve Resulullah Aleyhisselam'ın vereceği her bir karara bu sefer mecburen razı oldular. Resulullah Aleyhisselam bu sefer ne alabiliyorsanız hepsini toplayın gidin demedi. Develerinize yükleyebileceğiniz her üç kişi için bir deve, deveye yükleyebileceğiniz şeyleri alıp gidebilirsiniz dedi. Buna da silahlar dahil değil dedi. Silahlarınızı bırakacaksınız. Zengin bir kabile parasal anlamda yanlarına alabileceklerini her şeylerini almışlar. Ama burada ilginç bir durum var. Mesela Beni Kaynuka Yahudilerinde bunu görmüyoruz. Beni Nadir Yahudileri mahallelerinden ya da bölgelerinden çıkarlarken evlerini Müslümanların eline geçecek, Müslümanların elinde kalacak, onların işine yaramasın diye bir açıklamayla bizzat kendileri evlerini yıkıyorlar. Çıkıyorlar, damını yıkıyorlar, bacasını yıkıyorlar, efendim duvarlarını zarar veriyorlar, kapılarını söküyorlar. Varsa penceresi ona bir zarar vermeye çalışıyorlar. Yani evi tahrip ediyorlar. Ve bu ayete de konu olmuş durumda. Kendi yurtlarını, kendi evlerini hem sizin elinizle hem de kendi elleriyle tahrip ediyorlardı diye bir ifade var. Bence üzerinde çok düşünülmesi gereken, çok ibret verici bir durumdur. Bir yerden sürgün edenler, edilenler, bir yeri terk etmek zorunda bırakılanlar, eğer geri dönme umutları varsa bir, her şeylerini götürmüyorlar. Biz döneriz bir gün buraya diye bir umut taşıyorlarsa bir kere her şeylerini götürmüyorlar. Bazı şeylerini saklayarak bile olsa orada bulunduruyorlar. İki, çıktıkları bu yurda kendi evlerine, şehirlerine zarar vermiyorlar. Çünkü döneceğiz diyorlar. E bir süreliğine düşmanın eline geçiyor. Geçsin. Biz ondan alırız diyorlar. Dönme umudu bakın oldukça önemli. Yani mesela uzun yıllar öncesinde Filistin Kurtuluş Örgütü lideri Yaser Arafat ve beraberindeki tüm örgüt üyeleri İsrail'le olan çarpışmalardan sonra bölgeyi terk etmek zorunda bırakıldılar. Bunlar sembolik bile olsa çok önemli sembollerdir. Yaser Arafat o gün ülkesini terk ederken bindiği gemi için gidiş dönüş bileti almıştı. Bu sembolik bile olsa tüm halkına verdiği bir mesajdır. Biz döneceğiz mesajıdır. Balkan Savaşları'nın arkasından bir de Birinci Dünya Savaşı'nın arkasından arka arkaya yenilgiler geliyor. Balkanlardaki Müslümanlar yaşadıkları bölgeleri terk edip anavatan toprağına doğru yavaş yavaş çekilmek zorundalar. Birçoğu kapısını sadece şöyle çekmiş. Bazıları kapısının önüne bir sandalye bırakmış. Bu kadar sandalye bırakmış. Bu onların kullandığı kültürel dilde yani yakında döneceğim mesajı veriyor. Eğer geri dönme umudunuz yoksa geri dönmek için çalışmazsınız da. Burada görüyoruz ki Beni Nadir Yahudileri geri dönmekten tüm umutlarını kaybetmişler. Aslında dava taşımadıklarını gösterir. Yurtları onlar için de çok kıymetli değilmiş gibi sanki. Efendim gerçekçi olmak lazım. Ben benim tavsiyem şu. Çok da gerçekçi olmayın. Gerçekçilik iyidir, doğrudur. Gerçekçilik gereklidir. Ama insanın bir de idealistliği olur, bir davası olur, bir hedefi olur. O davaya inanmışsanız gerçekleri bazen elinizin tersiyle itebilirsiniz. Çünkü hep gerçekçi olursanız gerçekleri hiçbir zaman değiştiremezsiniz. Gerçekleri görmek ama gözünü kendi idealine dikmek gerekli. Oradan çıktılar. Resulullah Aleyhisselam onlardan kalan malları, ganimeti sahabelerine dağıtacak. Peygamber Aleyhisselam demiş ki bana ensarı çağırın. Kimi çağırın? Hepsini çağırın demiş. Evs ve Hazreç kabilesinin ileri gelenleri ve birçok kimse Resulullah Aleyhisselam yanına gelmişler. Beni Nadir'den iyi bir ganimet kaldı. Resulullah Aleyhisselam diyor ki onlara size bir teklifim var. Önce övüyor onları. Bakın diyor. Muhacir Müslümanlar Mekke'den geldi, hiçbir şeyleri yoktu. Onları barındırdınız, evlerinize verdiniz, evlerinize yerleştirdiniz. Yemeğinizi paylaştınız, bahçenizi paylaştınız, imkanlarınızı paylaştınız. Onlara önce bunu hatırlatıyor. Sonra da diyor ki şöyle bir şey yapabilirim diyor. Bu ganimeti aranızda paylaştırırım. Hem size hem muhacirlere veririm. Onlar da sizin evlerinize, sizin imkanlarınızdan, sizin sofranızdan yararlanarak yaşamaya devam ederler. Ya da isterseniz bunları elimdeki bu Nadiroğullarından ganimetleri muhacirlere bırakayım.
Onlar da sizin evlerinizden çıksınlar, sofralarınızdan kalksınlar, kendi başlarının çaresine baksınlar deyince Ensar'ın iki büyük lideri Hazrec'in reisi Sa'd bin Ubade ile Evs'in lideri Sa'd bin Muaz, Allah hepsinden razı olsun, demişler ki ya Resulullah şöyle yapalım. Sen bu ganimeti muhacir kardeşlerimize paylaştır. Onlar bizim evimizde kalmaya, bizim soframızda oturmaya devam etsinler. Şimdi ensar kelimesini çok kullanıyoruz. Ben de sık sık söylemeye çalışıyorum. Ensar kelimesini çok kullanıyoruz ama kendinize ensar etiketi yapıştırmakla hemen ensar olunmuyor. Bir aileye bir gıda paketi götürmekle, bir gıda kolisi götürmekle, sadece bir çocuğa bir burs bağışlayıvermekle ensar olunmuyor. Tamam, yardım kıymetlidir ve hiçbir yardım boşa götürülmüyor ama ensar olabilmek işte budur. Tümüyle gönüllülüktür. Öyle bir gönüllülük ki yaptığı yardımda aklının kalması, gözünün kalması bir yana, yaptığı yardım sebebiyle kendi hayatına bir anlam kattığını düşünüyor. Kendi varlığının anlamını yaptığı bu yardım hareketinde bulmuş. Düşünsenize, Evs demiyoruz artık, Hazreç demiyoruz artık, onlara ensar diyoruz. Yani artık kimliklerini amelleri üzerinden anlatan, tanımlayan bir topluluğa dönüşmüşler. Ensar budur. Yardım etmek ama yardım ederken yardım etmeyi kendi hayatına, kendi varlığına, kendi değerine değer katan bir hareket olarak görmektir. Birini kurtarmak değil aslında, kendini yüceltmektir yardım etmek. Bu yapıldığında ancak ensar olunabilir. Ensarın hisleri belki doğru anlaşılabilir. Ya Resulullah demişlerdi, bizim mallarımızdan dilediğini al, dilediğini bize bırak. Allah'a yemin olsun ki bize bıraktıkların bizden aldıklarından daha sevimli değil. Bizden aldıklarından daha çok mutlu oluyoruz demişlerdi. Ensar hissiyatıyla, ensar mantığıyla yardımcı olmak işte böyle bir ruh hali gerektirir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.